Herkese merhaba bayanlar baylar. Uzun zamandır yapmak istediğim bir video. Viking oyuncularının dövmelerini yorumlayacağız. Hazırsanız çay kahve hazırsa başlıyoruz. Şimdi aslında bu bir Viking kültürüne, kuzey kültürüne bir giriş olacak. Çünkü ben çok ilgiliyim, çok seviyorum bir şeyler okumayı, izlemeyi, Vikinglerle alakalı ya da kuzey coğrafyasıyla alakalı. Bütün kuzey coğrafyasıyla alakalı aslında ama özellikle o Viking coğrafyası. Finlandiya, Norveç, Danimarka, İsveç. Bununla alakalı şeyleri çok seviyorum. Viking kültürünü çok seviyorum. Bu Vikings dizisinde de ya da Vikings dizisinde de birçok tabii ki de dövme var. Yani dövme biraz bahane olacak. Yani Johnny Depp videomda ya da Metallica ya da LeBron James videomda olduğu gibi. Yani bahane ediyorum onları. Biz muhabbet ediyoruz. Bu da öyle bir video olacak. Viking oyuncularının hem setteki halleri, yani izlediğimiz halleri, hem de normal hayatta. Yani gerçekte nasıl görünüyorlar? Çünkü bayağı fark var. Hadi başlayalım. Önce dövmeleri aradan çıkartalım. Hızlı hızlı umarım. Bu Astrid'in dövmesi. Astrid karakterinin dövmesi. Bu oyuncunun gerçek hayatta da bu dövmesi var mesela. Gerçekten boynunda, göğüs bölgesinde bu dövmesi var. Hatta sırtında da var. Instagram'ına girip bakmıştım. Viking oyuncuları değil de Viking kültürüyle alakalı dövmeler, Keltik motifler. Hangi motifin anlamı ne? Mitolojik olarak bir mitolojik video yapmak istiyorum. Mitolojik video ne demekse. Ama burada Vikings oyuncularıyla ilgili olacak. Ya bu kadın erkek bütün Viking karakterlerinde gerçek hayatta yani. Bu işte 8. yüzyılda geçiyor değil mi bu dizi? O dönemlerde Vikinglerde zaten dövme var. Çok var hatta. O yüzden zaten bunları yansıtıyorlar televizyon dizisine de. Kadın erkekte olması, hele bir kadının mesela Astrid'in, gerçi o biraz maskülen bir karakter, daha erkeksi bir karakter ama boynunda bu kadar gösterişli, büyük, güçlü, powerful bir dövmenin olması çok güzel bir şey abi. Bu yani ama tabii ki bu gerçek değil ama belki de birebir olmasa da çok benzeri bu karakterde o senelerde <clears throat> pardon vardı. Yani 13 sene, 13 yüzyıl önce, 13 yüzyıl önce vardı. 1300 sene önce. 1300 sene sonrasına bakıyoruz. Çok acayip ya. Yani bir şeylerde geri gidiyoruz ama neyse. Oradaki motiflerin tabii anlamını bilemiyoruz. Çok da anlamı olan şeylere de benzemiyor ama Vikinglerde bu motifleri karıştırabiliyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki bu anlamsız bir şeydir herhalde. Hop bir çıkıyor Odin'e selam olsun falan gibi bir anlamı çıkıyor bilmem ne.
Bilemiyoruz abi ama çok estetik. Çok estetik. Geçelim. Bu karakteri ben ilk izlediğimde çok iğreti olmuştum ya. Sonra bir ara sever gibi oldum. Sonra yine hiç hoşuma gitmedi. Sonra yine sevdim falan. Yani zaten dizideki mevzu bu. Bir karakteri hep sevmiyorsunuz. Ya da hep nefret etmiyorsunuz. Bir yerde şey yapıyor. Gerçek hayatta olduğu gibi. O yüzden çok çok başarılı oldu dizi zaten. Bu adam da aslında birazdan göreceğiz. Öncesi sonrası fotoğraflara geçelim. Çok sabırsızlanıyorum. Yüzünde falan dövmesi yok ama normalde çok yakışıklı bir adam. Gerçi burada da yakışıklı çıkmış. Savaşla ilgili yani güç gerektiren şeylere genelde yüze yapıyorlar Vikinglerde. Ben böyle biliyorum. O yüzden tabii bu karakter de zaten ömrü savaş ve ömrü güç üstüne olduğu için King Harald. O yüzden yüzünde böyle Keltik motifler var. Tabii ki başarılı da bir makyaj söyleyeyim yani. Gerçek gibi duruyor. Devam. Evet, bu da kardeşi Halfdan the Black galiba değil mi? İsmi oydu. Ya ben de işte en son bir buçuk sene önce işte bittiğinde dizi izledim son bölümleri. O yüzden hafızamı da tazelemem lazım. Bu da uyuz bir karakterdi. Çok böyle boş bir karakterdi ama sonra sever gibi olduk. Sonra yine çatıştık falan filan. Bunun da yüzü full dolu, kafası full dolu. Saç stili çok güzel bu arada. Buradan almış abi. Oğlum çok acayip ya. Yani bunları izledikçe böyle diyoruz ki abi gerçekten gerçekten böyleydi tipleri yani Vikinglerin büyük ihtimalle. Çünkü ben İsveç'e gitmiştim. İlk yurt dışı seyahatim İsveç'eydi. Ve yani bir sürü müzesine gittim. İşte Natural History falan yani doğal tarih müzelerine falan gittim ki müze diyorum. Yani adı müze. Böyle bir büyüklük yok. Yüzlerce müzenin birleşimi gibi büyüklükte müzeleri var. Devasa müzeleri var. Ve gittim tabii tarihi de devasa olduğu için. Gerçi ne bileyim bizim tarihte, Türkiye'nin tarihi de devasa aslında ama işte neye değer veriyorsun hayatta o önemli abi. Anladın mı yani? Müze mi yapacaksın yoksa ne yapacaksın? Hani falan. Orada böyle modeller var. Eski Vikingleri gösteren işte kitaplardan esinlenilmiş heykeller var. Bal mumu, wax'tan yapılan çok realistik şeyler var. Gerçekten tipleri böyle bu arada. Zannetmeyin ki uydurmuşlar. Dövmeleri de tabii ki abisi gibi onun da çok sert. Belki de mesela İsveç, Norveç yani Viking ya da Kuzey Avrupa diyelim şimdi. Kuzey Avrupa kültüründe bu vardır. Disiplin ve detaylara önem vermek. Belki gerçekten araştırmışlardır gerçekten. Müzelerden, kitaplardan, bizdeki gibi değil ki abi. Onlarda kitap gerçekten var yani bir sürü eski kitaplar. 500-600 senelik ne boksa. Adamlar gerçekten bakıp ulan motif böyle olabilir diye belki de replikasını çok yakın halini yapmış bile olabilir. Manyak onlar çünkü yapar. İnanıyorum yani. Devam. Bu karakterin adını unuttum ya. Bu da bir kraldı ama neydi bu ya? Her yerinde var abi işte. Bak mesela sol bize göre sol altta göğsünün altında Kaburgasında böyle biraz şeye benzettim o motifi. Daha Avustralya kafasına, Maori kafasına benzettim ama tabii ki o kültürler, kabile kültürü birbirine benziyor. Belki de bu adamı çok sallamadılar. <laughs> Bilmiyorum dövmelerini yaparken. Devam. Tabii ki geldik Ragnar'a. Ragnar Lothbrok. Lothbrok ya da. Yani kafasında ilk bölümlerde yoktu. Sonradan oluştu galiba. Şuralarında, kafalarında falan filan. Bu arada o zamanlar tak tak handpoke tekniğini yapıyorlar bu arada. Şimdi hani ben işte Trendyol mağazamda falan link aşağıda şey yapıyorum ya, satıyorum ya o kitleri falan. Handpoke seti falan filan. O zaman gerçekten öyle yapıyorlar abi. İğne ya da sivri bir şey. İğne derken o zaman yok zaten. Sivri bir şey. Sivri bir metal, sivri bir ağaç bir şey. Tak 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 bağlıyor abi bir şeyi. Boyayı alıyor işte ağaç köklerinden bilmem ne boyası, bitki kökü boyası bilmem ne falan alıyor ya da işte kömür mömür gibi şeyleri alıyor. Tak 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 yapıştırıyor abi. Ama o kafa ne acımıştır ya. Normalde yani o zamanlar. Yoksa burada şablondur büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle kesin yani. Evet bak şablon da kaymış zaten biraz. Boynuna doğru gitmiş. Valla anlam da çıkartamıyoruz ki abi, ne var ne yok belli değil. Ama kafasında olması güzel bir şey yani. Ragnar'a da her şey yakışıyor zaten. Hah, bu. Ube. Ragnar'ın oğluna geldik. Bu mesela bunda da farklı bir dövme. Mesela adamlar sırf konsepti dövmeleri karaktere göre yapmayı seçmişler mesela. Bunda da farklı bir dövme tekniği var. Adam buradan gelmişler. Böyle bir oyun karakteri de vardı şöyle. Abi yani dövmeyi buradan yapmış adam. Orada bir yazı yazıyor büyük ihtimalle. Ama tabii ki ne olduğunu okuyamıyoruz. Okusak bile, harfleri görsek bile Old Norse, eski Norseca değil mi? Vikinglerin kullandığı dil. Öyle Cermen, eski Cermen dilinin devamı gibi bir şey. O yüzden bilemeyiz yani. Devam. Aa, Rollo. Rollo'nun dövmeleri gerçek olabilir abi. Çünkü çok tırt. Yani mesela sol göğsün üstünde güneş, orada işte böyle tribal kurt murt gibi bir motif falan. Hani tırt derken hani diğerlerine bak hep benzer keltik motifler yapmışlar. Bu böyle biraz alakasız duruyor. Ama bilemiyoruz. Belki de gerçek hayattaki dövmeleri değildir. Bu da şablondur belki. Bu Rollo karakterini de abi bir türlü ısınamadım yani ben. Zaten sonra Fransa'ya gitti ve oradan da bu arada Vikings dizisi History Channel'da yayınlanıyordu değil mi? Aslında bir tarihi dizi. Yani onu açıklıyorlar zaten. Yani atıyorum %80 oranında gerçek hikayeleri biz uyarladık diyor. Yani bu mesela Rollo'nun oraya gidip Fransa'da aslında Fransa Paris'e gidiyordu değil mi? Paris'e o şeyi yapması, o ırkı devam ettirmesi falan hani yani ya da işte birazdan geleceğiz Ivar'ın Rusya'ya mı gitmişti ne falan oraya gitmişti ya, oraya Viking'i götürmesi ya da şeyin bizim çocuk neydi? Björn. Ragnar'ın ilk oğlu. Björn'un gerçekten Björnson diye <clears throat> hani bizdeki oğlu gibi, börekçi oğlu gibi Bjorn Son, Son, Bjornson. Erikson gibi düşünün. Gerçekten Erikson da öyle. Erikson, hani Erik'in oğlu gibi. Öyle bir Bjornson soyunu yapıyor falan. O hatta İsveç'i kuran. Rollo da öyle. Bence Fransa ile içli dışlı artık Fransa'nın bir kısmında da Viking kanı var denilebilir mi? Yani böyle kanman olaylarını pek sevmem, böyle ırkçı mırkçı hareketler ama hani soy, secere meselesi. Hani onu söylüyorum. <laughs> Yoksa bana ne lan? Zaten herkes birbirine girmiş yani. O da ona ya böyle kimin kimin şeyinde belli değil yani. Geldik Ivar'a. Bu çocuk çok itici ya. Neyse dur dövmelerini konuşalım da. Burada yani mesela bunda çok daha değişik motifleri seçmişler. Yani ne amacı var acaba? Yani keşke böyle bu kanal acayip büyük olsa da ulaşsak mesela Viking dizisinin sanat yönetmenine ulaşabilsek. Bu arada o insanlar böyle şeyleri kabul ediyor. Yani biz biraz büyük olsak bu kanal, yani gerçekten bir yerde mailini falan bulup ulaşabilirim. Diyebilirim ki sizle bir röportaj yapalım falan sorarım yani. Derim mesela buna niye böyle bir dövme? Ay ne güzel video olur ha. Ulan işte güç meselesi. Güç anasını satayım. 50 bin aboneli kanalı kimse takmıyor tabii. Ama 1 milyon olsa, 500 bin olsa adam der tabii efendim falan der. Aha. Ivar'da bu çocuk da kötürüm biliyorsunuz. Hani şey bacakları tutmuyor ama oradaki mesela o teknoloji onu ayağa kaldıracak hareketler atabilmesini sağlayacak aparatlar biraz Game of Thrones'taki çocuğa benziyor bizim. Abi ne kadar güzel değil mi? Ulan çok acayip ya. Yani insan bakıyor gerçekten gerçekten bir sürü anlamda geriye gittiğini düşünüyor yani. Düşünsene o dönemde bunları yapmışlar. Gerçekten de yapmışlar yani. Bu kurgusal bir şey değil yani. O dönemde yapılmış öyle şeyler. Ama bu çocuğu tabii hiç sevmiyorum. Çok kötü ya. <laughs> Devam. Başka ne varmış? Aa, Floki. Orada da bir Loki'ye gönderme var. Odin'in üvey evladı Loki var ya. Bunun Odin'i Modin'i de Odin, Thor, işte Loki bunları da Marvel sayesinde tanıdık. Allah razı olsun Marvel'dan, yoksa bilemeyecektik. Aslında Odin motifi, o kargalar, işte iki karga, Odin, kurt motifi, yani Viking kültüründeki o motifler çok çok güzel mitolojik şeyler. Hatta bir kitap önereyim. Viking masalları diye. Bunun hatta masallar serisi. İran masalları var, Hint masalları var, Kızılderili masalları var. Ben neredeyse hepsini okudum. O seri çok güzeldir. Okuyun, çok tatlı yani. Çıtır çerez gidiyor. Hemen 1-2 günde bitirirsiniz kitabı. Orada mesela Viking masallarını okuyun kesin. Çok güzel. Tabii ki bir halt anlamayabilirsiniz ya da çok saçma gelebilir ama derlenmiş şey yani çok büyük bir eser beklemeyin ama Viking masallarının derlemesini yapmış bir adam. Bir adam. Adını hatırlamıyorum. O yüzden onu okuyun yani. Marvel'dan öğrenmeyelim bu şeyleri ya. Floki de biraz biliyorsunuz manyak bir karakter. Floki'nin yolculuğu da beni çok acayip şey yaptı ya. Ya bu dizi Adamı yani çok acayip duygulara sevk ediyor ya. Yani neyse birazdan konuşuruz. Floki böyle bir sona gelmemeliydi bence de. Onda da mesela İzlanda'yı buluyordu değil mi? Iceland'ı. Orada da onu işlemişler. O tarihi işlemişler. Yani yeni bir ada bulunuyor falan. Hatta bu arada Vikingler Fransa'ya falan gelmeyi bırakın ta anasının nikahından. Hani İsveç, Norveç, Danimarka bölümünden böyle Fransa'ya kadar gelmeyi bırakın. Nerelere nerelere gittiler. Zaten hani gösterdiler ya o Fas'a mı? Şey mi? İspanya'nın kıyısından Cebeli Tarık'ın oradan nereye gitmişti onlar? Fas'a gitmişti değil mi? Onu gösterdiler dizide. Bayağı yerlere gitti. Rusya'ya gittiler zaten. Zaten karıştırıyorlar da şeylerini. Kanlarını diyelim. Bak çok ırkçı konuşuyorum bugün. Hani Rus Viking diye bir mevzu var aslında yani. Amerika'ya da gidiyorlar. Kristof Kolomb'dan önce aslında Vikingler gidiyor Amerika'ya. Hatta bu da biraz işlendi dizide. Yani bunlar çok önemli tarihi bilgiler ya. Yani Vikingler öyle zannediyoruz ki boynuzu takıyor şeye, kaska, miğfere takıyor, takılıyor böyle. Aa denizde bilmem. Öyle adamlar değil abi. Tabii o da var. Barbar mevzuları falan var ama mesela o şey yok. Ben okumuştum tarihinde. Kask takmıyorlar abi. <laughs> Yani bayağı dalıyor. Gerçi dizide de var o biraz gösteriyor. Adamlar dalıyor, şey bile takmıyor ya. Yani bir tek kalkan var. O da böyle tahtadan zaten o dönem. Hani dalıyorlar yani adamlar bayağı kafa göz falan hani savaş mevzuları onlar ama barbarlık oradan geliyor falan diye dalıyorlar abi. Atmat da çoğu <laughs> zaman yok yani. O boynuz şöyle, içki kültürleri var ya işte şarap, bira işte o tip ilk zamanlardaki içkiler tabii şu anki gibi likör mikör yok o zamanlar yani. Ne varsa artık. Nasıl bir alkol varsa. Alkol. Bizde de adı böyle alkol. İçki diyelim ona. Adamlar o boynuz o yüzden içmek için yani. O boynuzun mevzusu o bardak niyetine yani. Boynuna asıyorlar, yanında taşıyorlar. Aynı zamanda onunla da borazan niteliği yani savaşlarda mesela bir şey duyurmak için, bilmem ne, haberleşmek için kullanıyor. Ya da işte atak çağrısı yapıyor falan filan. Yani işlevi de büyük, hem içiyorsun hem öttürüyorsun falan. Yani düdük niyetine kullanıyor resmen. Yok efendim kanadı var kaskında. Ya abi ne kanadı ya? <laughs> Adamların öyle bir derdi yok ki, adamlar dalıyor yani. Öyle bir sanat işleyelim buraya ya da ne bileyim öyle bir şey yok baba adamlarda. Yani neyse Floki'ye dönelim. Floki'nin dövmesi çok enteresan. En ilgi çekici olan o karakteristik bir duruşu var. Çünkü zaten saçı da orayı kazıdıkları için şuradan arkadan bir at kuyruğu gibi çıkartmışlar. Orada kim bilir ne yazıyor. Bunu işte bilenler varsa yazsın aşağı. Yani bu dili bilmek bile yeterli değil onu okumak için zannediyorum. Floki'nin şuradan böyle bir sembol var böyle. Onun bir anlamı kesin vardır. %100 vardır. Bilmiyorum. Evet, şimdi dövmeleri bitirdik biraz. Artık biraz Viking kültürü ve şu oyuncularla ilgili konuşalım. King Harald.
Dizideki hali, diğer taraftaki gerçek hayattaki hali. Herif çok yakışıklı baba. Bu arada bazıları şey mesela İngiliz falan yani. Hiç İsveçli değil. Bir tane oyuncu adını hatırlamıyorum. Ay adını hatırlamıyorum. Gerçekten Ragnar'ın soyundan geldiği falan düşünülüyormuş. Soyadı da Ragnarsson. Sonra kısaltmış galiba, Ragnars yapmış soyadını. Çok acayip değil mi? Yani gerçek İsveçli, işte Danimarkalı neyse Norveçli, Finlandiya yani gerçek Viking topraklarından oyuncular da var. İngiliz'i de var. Amerikan'ı da var. Devam. Hepsi yakışıklı anası. Bize tabii öyle geliyor. Çünkü bizde genelde böyle sarışın mavi gözlü falan olmadığı için. Ama sadece o da değil yani bir şeyleri de var. Hani vücutları fit bilmem ne yani. Öyle bir durumları da var. Adamlar bilmiyorum ya o bir şeyle alakalı, kültürle alakalı yani bir özen gösteriyorlar kendine. Björn'cüm benim seni de çok severdim ama işte yaptığın şeyler Viking dizisini izleyenler şu an beni zaten anlıyordur duygularım. Abi nereden nereye bakar mısınız? Yani aşırı çok çok iyi yani. Tabii ki Viking'i canlandırırken böyle ekstrem şeyler yapmaları lazım. İşte saçları kazı, sakallar, dövmeler, pislik içinde, yırtık pırtık kıyafetler yani ekstrem bir durum var. O yüzden de başarılı geliyor. Yani bence çok iyi yani. Nereden nereye getirmişler güzelim çocuğu. Orada AirPod'lar Ragnar'ı arıyor herhalde. <laughs> Babu! Devam. Floki'cim. Floki'yi şeye benzetiyorum ben. Lord Voldemort karakterini oynayan... Aa, güzelim oyuncunun adını unuttum. Tony Flanagan falan diyeceğim. Yanlış öyle bir şey değil de. Ah ah James Bond'da da oynadı. Çok yerde oynadı. Çok çok güzel bir oyuncudur. Ona çok benzettim bu fotoğrafta. Yani oyuncuyu gerçekten tebrik etmek lazım. Floki karakterini yapmak kolay değil baba. Devamlılık da istiyor. Bir de karakteri mesela bir yerden sonra kaçıncı, dördüncü sezondan sonra bir kırılma noktası var ya Ragnar'la beraber. Ondan sonra o kırılma noktasını çok iyi vermiş. Ya dizi çok iyi ya. Öve öve bitiremedim ya. Aa, Queen Aslaug'tu değil mi ismi? Queen Aslaug. Mesela kesin abi bilmiyorum ama kesin İsveçlidir bu kadın. Ya da Norveç falandır. Kesin tipe bak. Çok güzel tabii ki hanımefendi. Filmde, dizide uyuz olmuştuk ama güzel, başarılı bir oyunculuk yapmış. Nereden nereye? Normalde kadın biraz kızıl gibiymiş. Dizinin saçını sarı yapmışlar. Acayip. Çok acayip. Allah Allah. Geldik Ayva. Ayvar'a ya da Ivar'a. Ulan sen var ya sen. Hiç sevmiyorum oğlum seni. <laughs> Birkaç Instagram'da falan bir şeylerini izlemiştim böyle. Reels'lerini falan bir şeylerini. Abi çocuk da çok sempatik tabii gerçek hayatta da. Öyle bir karakter canlandırdı ki gerçekten şey gibi işte King Joffrey gibi. Game of Thrones'taki nefret ediyorum yani. <laughs> Neyse devam. Ragnar var tabii ki, ragnar lothbrok. Bu adam Flamel mıydı? Ian Flamel mı? Atıyorum yine kıçımdan büyük ihtimalle ismini unuttum. Oyuncunun ismini. Çok başarılı bir oyunculuk baba. Bir de bu herif çok eski kafa rock'n'roll bir herif yani. O kadar büyük bir dizide başrol oynuyor ve milyonlarca hayranı var. Adamın Instagram sayfası bile yoktu galiba. Travis Flamel'dı galiba ismi. Galiba Travis Flamel'dı.
Çok acayip mesela. Hala yok galiba Instagram'ı. Bu adam da Val Kilmer değil mi? Yine yanlış isim vermeyeyim. Ona benzetiyorum. The Doors'ta da oynamıştı. Büyük Val Kilmer, büyük oyuncu. Ona benzetiyorum. Şey de benziyor böyle. Sons of Anarchy'deki çocuk var ya, neydi o? Orada kulüp başkanı olan sonra falan. Ona da çok benzetiyorum. Hatta bir ara dedim ki o mu lan falan dedim yani. Gerçekten bir ara dedim. Sonra IMDb'ye baktım. IMDb'ye gerçeği gördük. Devam. Ha, tabii ki Rollo. Bu adam da öyle. Oğlum bu kadar kötü bir karakteri oynayıp çok acayip işte bak yani. Karakter oyunculuğu değil. Her karaktere bürünebiliyorlar. Adam normalde mülayim, mis gibi yakışıklı da bir arkadaşımız ama dizide abi o karakter senin içinden nasıl çıktı yani diye düşünüyor insan. Gerçek oyunculuk işte baba. Çok iyi, çok. Bu arkadaşın sakalsız falan halleri de var böyle Instagram'da. Ben onları da görmüştüm. Bunda da makyaj falan çok iyi. Burada bu arada tabii Fransa'da o şeyin kont mu olmuştu, ne olmuştu? Dük mü olmuştu? Olduktan sonraki fotoğraf herhalde. Torvi. Abi Torvi bu arada çok gençmiş ya. Yani 18 yaşında falanmış diziyi oynadığında. Şu an bile 23-24 yaşında. Bu kız bir de şeyin, yönetmenin kızıymış. Ama çok iyi oyunculuk sergiledi. Bir de bu kız da abi yani dizide çirkin, vasat, çirkin göreceli de vasat böyle hani ezik püzük, sonradan böyle biraz yükseliyor biraz. Hayırdır lan falan diyor. Ve bir yani çekiciliği yok kadın. Ama aslında normalde özgüvenli, fotoğrafları da öyle, çok cesur. Çok cesur derken yani bizdeki magazin gibi çok cesur pozlar verdi. Ne dekolte. Meme lan o. Yani abartacak bir şey yok. Öyle demek istemiyorum. Yani şey modern bir kız yani. Buradaki fotoğrafta da öyle falan yani. Çok acayip. Çok acayip yani aşırı fark görüyorsun. Yani normalde bunda mülayim bir kız falan zannedersin. Kadroyu çok iyi seçmişler. Gerçekten çok iyi. Ha, tabii ki Lagertha. Lagertha'nın dövmesi vardı ya. Aa, yok muydu ya dizide? Belki de yoktu. Bilenler varsa yazsın. Lagertha'nın ama bu kadının adını yine unuttum. Gerçek ismini. Lagertha diyelim biz ona. Gerçek hayatta Viking'le alakalı bir sürü dövmesi var. Sadece onun değil aslında. Birçok oyuncunun var. Yani dizi zamanında yaptırmış ya da diziden sonra yaptırmış. Hatta jartiyer bölgesi vardır ya, kalçanın biraz altı, üst bacak. Kadınlar için genelde tabii, erkekler de yaptırır ama oraya bir motif yaptırmıştı birkaç sene evvel, onu hatırlıyorum Lagertha'nın. Çok çok şey bir kadın yani. Çok böyle karizmatik, böyle hani taş gibi denir ya, taş böyle hükümet gibi kadın yani. Dizide de öyle, gerçek hayatta da öyle. Bak mesela onda çok fark yok. Belki oyunculuğuna çok övemeyeceğim çünkü gerçek hayatta da öyle bir kadın yani gördüğümüz kadarıyla. Ama tabii fark var. Baksana küpeler müpeler nasıl. 2000'ler kadını, öbür tarafta 800'lü yıllar kadını. Evet, bu da bitti.
Ay bilmiyorum bu video nasıl oldu abi. Çünkü çok doğaçlama gelişti. Böyle bir girelim dedim. Bu bir çıtır oldu, bir giriş oldu. Hani sadece Viking dizisiyle bir girelim dedim. Çıtır çerez oldu. Diğer videolarda böyle daha anlamlı şeyler söylemek istiyorum. Yani bu video biraz gerçekten böyle hani çay kahve al karşılıklı muhabbet et videosu oldu. Genelde öyle yapıyoruz ama böyle şeyden de rahatsız oluyorum. Bazen dövmeleri gerçekten böyle teknik yorumlamayı istemiyor insanlar. Hadi tamam onu geçtik ama hiç değilse elime ne kalıyor mesela anlamlarını ve biraz da estetik duruşlarını yorumlamak istiyorum. Burada tabii çok yapamadık onu. Neredeyse hiç yapamadık. Ama böyle bir Viking videosuyla, Viking kültürü videosuyla böyle şu sembol şunu ifade ediyor, şu yüzyıllarda yapılmış diye söylemek isterim. O yüzden bu videoyu bir giriş olarak kabul edin. Umarım da keyifli olmuştur. Aha Viking, İsveç. Allah'tan gittim oraya bak. Euro olmuş bilmem kaç. Zirilya olmuş 10 mu 11 mi 12 mi euro artık. Benim gittiğim zaman da 3-4 müydü neydi abi ya? 2017'den falan bahsediyorum yani 3-4 sene önce. Çok geç yurt dışına çıktım da Allah'tan çıkmışım. Şimdi çıkamayız mesela bu euro ile. Peki hadi bu videoyu da böyle bitirelim. Vikings dizisinde gerçekten neredeyse spoiler vermedim. Bayağı sağlam güzel oldu video. O yüzden izlemeyenler bence Vikings dizisini izlesin. 6 sezon zaten evde de oturuyoruz çoğu zaman. Aç abi başla izle. Hele o giriş soundtrack'ini falan o gemileri, dalgaları falan görünce, duyunca zaten izleyeyim diyeceksiniz yani. Çok acayip bir dizi. Öneririm herkese. Onun haricinde Viking Masalları isimli o kitabı bence okuyun ve bence biraz araştırın, okuyun yani. Bol bol okuyun abi. Kitap okuyun Vikinglerle, her şeyle alakalı. Kitabın her türlüsü güzel zaten. Benden bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Herkesi kocaman öpüyorum. Haftaya bugün görüşürüz. Bay bay.